Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Selamun aleyküm. Adım Emre, soyadım Aydın. Kavacık'ta bayan kuaförlüğü yapıyorum. Fatih medreselerine başladım ve orada Kur'an eğitimi aldım hafız arkadaşlardan. yedi derste Kur'an-ı Kerim'e geçtim inşallah.
E, K,
Şimdi artık e, sohbetlerle birlikte emir bil maruf yapıyorum. Ve bunun yanı sıra insanları da Allah yolunda davet ediyorum. Allah Fatih medreselerinden razı olsun inşallah. Hepinizin dualarını bekliyorum. Ve bunca öğrendiğimin arasında da artık bayan, bayan kuaförü sektörünü bırakıyorum. Dualarınızı bekliyorum inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.
F M haber nokta com.